Öyle bir noktaya geldik ki tabii bu tartışmaları kim başlattı onu sorgulamak gerekiyor. Kim fitili ateşledi bilinmiyor. Sapla saman birbirine karışıverdi. Ömer Bulut sizlere zina tartışmalarını başlatan ilk olayı araştırdı ve buldu. Olayın taraflarıyla konuştu ve zina tartışmalarının nasıl raydan çıktığını ve nerelere geldiğini ortaya koydu. Bakın otuz ikinci gün farkıyla zina dosyası.
Aslında her şey bu görüntülerle başladı. Gülbin Akbaş isimli bir vatandaş, sanatçı Yeliz Yeşilmen'e kocasını ayarttığı gerekçesiyle saldırdı. Olay bir anda magazin basınının gündemine oturdu. Ortada bir aşk üçgeni vardı. Kimilerine göre şöhret kokan bir şov, kimilerine göre bir hak arama mücadelesinin nevi şahsına münhasır bir örneğiydi. Aktörleri Gülbin Akbaş, kocası Ali Uğur Akbaş ve Yeliz Yeşilmen olan film yaklaşık on ay önce motor dedi. on dört Eylül Salı günü filmin bittiği son sahnede çekildiğinde Başbakan Erdoğan'dan milletvekillerine, siyasetçilerden sivil toplum derneklerine, hatta Avrupa Birliği'ne kadar geniş bir kadro figüran da olsa bir rol kapmıştı.
Çabuk aç kapıyı diyorum! Aç kapıyı, kırarım yoksa aç kapıyı diyorum! Yes!
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım. otuz kamyon ince kum.
Alçak! Namussuz! Rezil herif!
Ne oldu, ne bağırıyorsun?
Pis zampara! Ulan sen bana nasıl yaparsın bunu ha?
Aa, rica ederim gene başlama.
Ne başlayacağım?
Çalışıyorum ya, görmüyor musun?
Ne başlayacağım?
Aa, aa!
Tükür ulan babanın suratına!
Aslında işin bu noktaya geleceğini başlangıçta Gülbin Akbaş da hesaplamamıştı. Onun hesabı kendisini başka bir kadınla aldatan kocasıylaydı.
Başımızı sokacağımız bir ev, ayağımızı keseceğimiz bir arabamız, bir de çocukların nafakasını ödesin diyoruz.
Gülbin Akbaş öfkeliydi. Zinanın suç sayılmasını istiyordu. Aldatılmanın acısıyla İstanbul'un çeşitli semtlerinde imza kampanyaları düzenledi ve tam yüz bin imzayla Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Vatandaş zinanın cezalandırılmasını istiyordu. Bakanlık bu tür başvurularda standart olan prosedürü uyguladı. Akbaş'a konunun incelendiğini ve yetkili merci meclisin harekete geçeceğini yazdı.
Gülbin Akbaş zina konusunu kendisine iş edinmişti. Sonunda hızını alamadı ve avukatlarıyla beraber zina yasası için bir öneri taslağı hazırladı.
Hem bir dilekçe verildi hem de bir e, yasa hakkında görüşlerimizi sunduğumuz bir yazı verildi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şöyle, biz e, bu çalışmada dediğin gibi e, doksan altıdaki düzenlenmiş biçimi, Avrupa'da birçok ülkede zina suç olmadan önce düzenlenmiş biçimi ve bu yasada olması gerekeni biz anlattık.
Oysa hükümet yüz bin imzalı dilekçeyi gerçekten ciddiye almış, hatta Türk Ceza Kanunu yasa tasarısına bir de zinanın suç sayılması maddesini eklemişti. Ve Türkiye gündemini haftalardır meşgul eden zina tartışmaları başlamış oldu. Kısacası Gülbin Akbaş, hukukun o erişilmez zirvesinden bir kartopu yuvarlamış ve kısa sürede çığa dönüşmüştü. Şimdi tüm Türkiye, hatta Avrupa Birliği projesi bu çığın altında kalma tehlikesi taşıyordu. Vatandaşın yatak odasında hükümetin ve yargıcın borusu ötecekti. Gülbin Akbaş'ın aldatılmasının intikamı acı olmuş, sınırları delmiş, Avrupa'yı germiş, uluslararası bir krize dönüşmüştü. Evlilik dışı cinsel ilişki yani zina üç hafta boyunca Ankara ve Brüksel'in biricik gündem maddesi oldu. Her yazar kalem oynattı, her mikrofon uzatılan konuştu.
Benim erkekim beni aldatmır. Ben bu suala cevap veririm böyle.
Savcılar takip edecek, devlet yatak odasına girecek, polis baskın düzenleyecek, eş şikayet ederse hapis yatılacak derken on dört Eylül günü müjde verildi, tartışma bitti. Zina yasası Türk Ceza Kanunu yasa tasarısından çekilmişti. Gülbin Akbaş'ın onca emeği, çabası boşa gitmişti. Az kaldı dönemde kıskanç ve aldatılmış bir eşin feci intikamını hep birlikte yaşayacaktı.
İşte taşı atanlar ve taşı çıkaranlar. Bakalım bu tip tartışmalar daha ne zaman tekrar edilecek? Çünkü bunun pek biteceği yok anladığım kadarıyla.